Hocam şu an kasa montaj videosunu çekeceğim. Şu an anakartı monte ediyorum. Evet, anakartı taktım. Şimdi ekran kartını takacağım. Normalde portu takıyorum ama bir de vida yeri var. Ne olur ne olmaz onu da takayım. Sonra RAM'i takıyorum. İki taraftan basınca zaten klipsleri direkt takıyor. Sonra hard diski takıyorum. Hard diski de vidaladım. Sonra veri yolu kablosunu takıyorum. Bir tanesini anakarta, diğer ucunda hard diske takıyoruz. Tamamdır. Yine bir de veri yolu kablomuz daha var. Bunun da bir tarafını yine anakarta takıyoruz. Bunun da bir diğer ucuna C D ROM'a takıyoruz. Sonra burada direkt power'a takılı kablolar var. Bunun bir ucunu C D ROM'a taktık.
Bir ucunu da hard diske takıyorum. Sonra başka bir eksik kaldı mı diye bakıyorum. Ee, tabii ki en büyük eksik power kablosunu anakarta bağlamam. Bunu da taktığım zaman montaj bu kadar hocam.